Havuz başı olmaz. Havuz başı düğün olmaz. Çimen başı olma kızım.
Aa, yeter be. Fenalık geldi.
Ne oluyor kız? Ya sen adamı korkudan öldürecek misin? Ne yapıyorsun?
Erkeğin özü adamın dibi bildik. Bu ne uykusu böyle? Gören sizi bütün gece şey yaptınız sanır.
Evet. Kız, ne biçim konuşuyor senin ağzın öyle?
Gören de bütün gece beşik salladınız sanır efendim. Şurada hastalanıyoruz. Ne bir ilgi, ne bir alaka, ne bir şey. Hiçbir şey yok.
Ya ne yapayım kızım, içim geçmiş. Hem diklenme bana öyle.
Dikleneceğim işte efendim. Dikleneceğim. Bana ne? Yatağımı dik konuma getirin. Uykum yok benim.
Getireyim, getireyim de neredeydi o, bir düğmesi vardı bunun. Heh. Düğme burada. Basıyorum ama kaldıramıyorum.
Ama maşallah sinirlerimi kaldırmakta üstünüze yok. Horul horul uyuyorsunuz. Ben burada canımla mı uğraşayım, sizinle mi? Gerçi sizinle uğraşınca da canımla uğraşmış oluyorum ya. Siz benim canımsınız Dizel Beyciğim.
Tamam kız, laga lugayı bırak. Bak burada biz de senin için uğraşıyoruz.
Sinirlenince nasıl da çekici oluyorsunuz.
Heh, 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 bu düğme tamam. Bak heh, oluyor.
Ay. Ay.
İyi mi?
İyi güzel evet. Karnım acıktı.
Oh! Ya kızım 2 saattir ömrümü yedin, doymadın mı hala? Heh. Şöyle getirdim. İşte bu, hadi. Afiyet olsun.
Ev, ev. Bu ne ya? Tatsız, tuzsuz bir çorba. Baraj öğrenciler gibi.
Aynı bizim ilişkimiz gibi desene.
Efendim?
Hastane çorbası kızım. Böyle olur. Hadi sen iç, ben de acık kestireyim şurada.
Ne demişler? Yarın elinden zehir olsa içilir. Siz içirin efendim.
Hayda. Ya kızım, ya çocuk musun sen ya?
İçirseniz ne olur sanki efendim? Çorbada sizin de tuzunuz olsun. E zaten tatsız tuzsuz çorba.
Ya elin ayağın tutuyor maşallah. Yani sürekli çocuk gibi ilgi istiyorsun.
İlgi istiyorum, evet. Ben buradan ilgililere sesleniyorum. Size demiyorum efendim. Nasıl olsa bana karşı ilgisizsiniz. Hastane yönetimine sesleniyorum ben. Onlar çorbamı içirirler.
Ya tamam kızım, tamam. Dur bakayım.